Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? DressToImpress. Evet. Her zamanki gibi alkışımı da ettim. Bugün sizlerle birlikte DressToImpress oynuyoruz. Böyle belki bilirsiniz, hani böyle güzellik bakımı diye bir tane oyun var ya, böyle onun gibi. Kanalıma arkadaşlar evet yani. Ve kanalımda bazı videolar da var. Ona bakabilirsiniz. Team Rave. Rave ne? Bilmiyorum ki. Billie Eilish'e benziyor. Ne yapacağım kendimi? Bence güzel yapayım. Benim tasarım yani böyle. Benim tasarım böyle. Böyle. Bilmiyorum ki. Ne bileyim. Böyle belki bu da olsun. Sonra böyle ne var? Böyle çiçek var. Dondurma elimde olsun. Böyle. Bir de iki kere oynayacağım. Ya da bilmiyorum arkadaşlar. Ya da yok ya, dur. Şunu kaldırayım sonra. Çanta olarak şunu takayım. Ya da yok ya, dur. Bence böyle. Sonra şurasında olsun. Bence bunu kaldırayım. Şunu kaldırayım bence. Evet. Ve bunun yerine şunu takayım. Bence de böyle. Bilmiyorum ki. Neyse ya, bakarız. 3 dakika ve 50 saniye kalmış. Aa, Lana. Buradaymış. Lana. Lana. Dur arkadaşlar. Şimdi değil. Buna giriyoruz. Tabii ki de. Ve bu ne? Hı.
Bence bu çok güzel. Yani böyle birazcık güzel yapmaya çalıştım. Hayır, bu değil. Ama o zaman bunu yapmamam lazım. Yani böyle iyi görünmeye çalıştım. Çok hızlı olmam lazım. Böyle yaptım. Burada da bir şeyler var. Şurada. Hemen gideyim. 2 dakika fazla kalmadı. Bence yok ya, bu çok şey kötü. Ya da yok ya, bu da çok kötü. Sonra bunu alayım böyle. Güzel bence. Üstüm ne olsun, böyle mi olsun? Bence böyle güzel. Ama dur bir dakika, böyle şey yok mu? Şu montu giymeyeyim, şunu giyeyim bence. Ya da yok yok yok, şunu giymeyeyim. Aa, bence bunu giyeyim. Ama saça bir daha bakacağım. Dur, saç nerede? Hemen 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 gitmem lazım. Hayır, olamaz. Hemen saça gitmem lazım. Arkadaşlar çok az kalmış. Hayır, bu da değil. Hayır. Hayır, 13, 10, 9.
Bunu yaptım. Ay bence güzel oldu ya. <laughs> Bilmiyorum ki. Arkadaşlar ben yaptım yani. Bilmiyorum. Bu ne? Zaten Rave'in anlamının ne olduğunu bilmiyorum. Yani güzel. Fena değil de böyle makyajı birazcık çirkin. Yani 3. İyi ama makyajı birazcık yani böyle yani böyle çok iyi değil yani, anlıyor musunuz böyle? Oha benim. Böyle. Böyle o bendi. Güzel miydim? Oha ama bu da çok güzel harbiden. Harbiden ben şey yapmayı unuttum. Ya da birazcık sade ama yani bir puan kırıp birazcık çok sade. Arkadaşlar ben şey yapmayı unuttum. Lena vardı yani, ben Lena dedim. Aa Lena. Ben dedim orada o tırnak yapıyordu değil mi? Ben onu yaptım. Tırnak yapmayı unuttum. Sana da yani 4 verelim. Güzel. Fena değil. Ama makyajı böyle birazcık yani böyle iyi değil yani neşeli değil, anlıyor musunuz? Yani böyle bu ne ya? Maximal 1. Yeni de eğer yeniyse ama yine de böyle güzel olmamış. Bence 1. Hiç güzel olmamış yani. Oo çok güzel. Hanımefendi çok güzel. Bence 5 veriyorum. Bu da güzel ama saçları iyi değil. Yani çok güzel ama saçlarından bir puan kırdım. Bir de elindeki. Elindeki bak her şey çok güzel. Saçları ve elindeki yani bu telefonun rengi ve bu telefon iyi değil yani. O yüzden 3 yani. Yoksa 5 verdim. Eğer onlar yani hicapla. Yani tatlı. Evet yani iyi. Yani 3 yani. Fena değil. Yani.
<gasps> Açıklıyor ve aa, birinci olmamışım. Neyse ya, belki dördüncü inşallah. O kız yazıyordu ki üçüncü olan diyordu ki oha ben Flora ve ben 10 puan. Fena değil. Fena değilmiş. Yani iyi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve yorumlara yazın lütfen hangi oyunları Dress to Impress'te oynayayım. Yani Roblox'ta oynayayım. Ve abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hangi oyunları oynamamı isterseniz öyle yazın yorumlarda. Evet. Evet ve görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.